Evet arkadaşlar, girebiliriz, buyurun.
Merhabalar, tekrardan hayırlı olsun hayırlısı.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Almeda Hanım'dan başlamak istiyorum. Almeda Hanım, siz setlere gittiniz mi? Nasıl bir film geliyor?
Ben şöyle hiç sete gitmedim.
İzlediniz mi?
Ee, filmin birkaç sahnesini izledim. Ee, böyle telefondan gösterdi Tolga.
Ya montaj stüdyosu da gördüm bir iki şey.
Ondan evet bir iki bir şey montaj stüdyosu ama böyle tam halini onu tam böyle izleyemedim. Yani izlemedim. Açıkçası izlemek istemedim. Çünkü yani zaten böyle hem sete gitmedim hem böyle yani şu an şimdiye sakladım. O yüzden çok heyecanlıyım.
Kilolu halini nasıl buldunuz peki? Çok konuşulmuştu.
Bulamadım. <laughs> Yok.
Beğenmediniz mi?
<laughs> Almayayım. <laughs>
Niye?
Şeyden de yollayabilir.
Bence gayet seksi gözüküyorum. Baksanıza ya.
Şeyden daha hızlı yollarsın.
Evet yani böyle yok yok yani almayayım.
Airdrop'tan.
Teşekkür ederim.
Böyle daha iyi değil mi?
Böyle çok çok iyi.
Almay almayayım.
<laughs>
<laughs> Almayayım dedim ya.
Tolgahan Bey, kilo alırsanız yandınız.
Evet. Almıştım zaten, vermeye çalışıyorum işte bu yüzden.
Evet.
Çok büyük baskı var üstümde. Baksanıza, iki doğum yapmış insanın yanında ben şey gibi duruyorum ya.
Lütfen. Uğraşıyoruz burada.
Sanki doğumu yapan benim değil mi?
<laughs>
Estağfurullah. Siz neler söyleyeceksiniz peki? Oyuncular çok iyi. Proje çok iyi.
Vallahi çok şükür mutluyuz. Gerçekten şey, e, ilk film olması bende ayrı bir heyecan ve stres yarattı. E, ama inşallah ümit ediyorum ki e, seyirci de sinemaya gittiği vakit e, çok eğlenecek ve karşılığını bulacak. Sıcak bir film oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
İşe beklentiniz var mı? Bir tahmini ya da kaç milyon izlenirse başarı sayarsınız?
Yani şöyle, şimdi o bir derin bir konu. Filmlerin artık eskisi gibi sadece gişe gelirleri yok.
Evet.
Birkaç kalem var. Yurt dışı satışı var, televizyon satışı var, dijital satışı var, uydu satışları var. Benim e, kadrom gerçekten e, iyi bir kadro. Filmim de kaliteli bir film. Ama hani gişede tabii bizim için önemli bir etken. E, net bir rakam belirlemiyorum. Kafamda yok. Ama benim beklentim hani beş yüz binin üstünde bir seyirci açıkçası bekliyorum. Pandemi dönemi tabii sinemayı çok yanılttığı için artık rakamları kimse tahmin edemiyor. Ve pandemi sonrası ilk defa böyle bir komedi filmiyle ortaya çıkıyoruz. İnşallah bahtı güzel olur. Yani ben...
Benim bir tahminim var ama söylemeyeyim şimdi.
Hadi söyleme.
Söylerseniz seviniriz.
Yok ya söylemeyeyim şimdi. <laughs> İçimde tutuyor. Ama şeyden sonra söyleyeyim. Filmi izledikten sonra tam istersen.
Tamam.
Yani sadece hissiyat bu. Filmi izlemediğim için tam olarak. Ama şöyle söyleyebilirim. Ben Tolga'ya hep söylüyorum. Oyunculuğuna bayılıyorum. Yani oyunculuğu çok güzel yapıyor ama ben hep söylemişimdir. Ee, inanılmaz bir bilgisi var yapımcılıkla alakalı. Yani arka perdeyle alakalı. O yüzden e, yeni yapımcınız hayırlı olsun <laughs> diyorum. Gerçekten çok başarılı o konuda.
İnşallah. İnşallah.
Ve e, çok güzel başaracağını, başaracağına inanıyorum.
Amin.
Açıkçası.
İnşallah.
Tolgahan Bey, yanlış hatırlamıyorsam bir açıklamanız vardı galiba. Yapımcılığını yaptığım filmlerde Almeda Hanım'ı göremeyeceksiniz diye.
Tabi bu cümleden sonra görecek abi tabii.
Evet, evet.
Öyle mi?
Evet canım.
Yok yok, böyle bir şey demedim.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Ya, ya dedikodu ya.
Evet o benim kulağıma geldi. Nasıl dedikodu?
Ya konuşuyorlar ya.
Hayır zaten bir dakika zaten almayayım.
Almeda Hanım, bu film...
Zaten oynamam merak etme. <laughs> Efendim?
Neden oynamazsınız? Neden oynamazsınız?
Ee, ya şöyle, ben zaten daha önce de söylemiştim hani Tolga'yla zaten oynamak istemem. Hele ki bu laftan sonra zaten. <laughs>
Biz bir kaos var.
<laughs> Yok, yok. Bence burada keselim. <laughs> Beyler ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Hadi iyi seyirler.
Şişesi bol olsun.
Bir detay alalım.
Bir böyle bakabilir miyiz?